Selamlar arkadaşlar. Nunu aldım abi. Rito buff attı itemlere. Mesela şu item buff aldı arkadaşlar. iki bin altı yüz golda dört yüz can, yetmiş H P, on beş bekleme süresi bayağı, yani çok fazla O P vardı. Aşırı O P yani. Rito sağlam buff atmış. O yüzden ne oldu abi? Nunu güçlü oldu. Lan smite atmadım ya. Düz vurayım, Q W atayım şuraya.
Guido, please.
Nunu şey iyi arkadaşlar. Çok hızlı gank atıyor. Orman biraz bok gibi dönüyor ama çok hızlı gank atıyor. Zınk. Nasıl smite atacağım? Sesini açayım biraz. Ha, çok sıkı niyeyse ama. Ne oluyor lan?
Running friendship subroutines.
Vuralım abi.
Canceling. It's more fun tower diving.
Ses nereden geliyor lan? Bir ses geliyor ama anlamadım. Oyundan mı geliyor? Bu nasıl bir ses oğlum? Ne oluyor lan? Garip bir ses geldi. Neyse, dikkatim dağıldı. W var mı? W var. Bir de gidebiliriz ama bence buraya vuralım ya. Tümümüz bota gideceğim şekilde. Draven Karma var abi. Adamlar aşırı kırılan. Burayı farmlayacağız.
Love intensifies.
Bunu bir şeyler diyor ama anlamıyorum. Eklenmediysek. İşte saçma uçar. elli iki ama hızlı dönüyor ormanı. Görmüş olacağız şimdi. elli beş. Bayağı yavaş dönüyor. Ama bu üç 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 şey gank ya bu şart bence. Öyle gözüküyor.
Man, I am good.
Ne diyor oğlum? Ben I'm good falan diyor. Oğlum hacklendik mi lan bu çar? Ne konuşuyor kendi kendine? Tribe girdim lan çok fena. Neymiş ya? Bir tribe girdim. Şuraya gidelim bota ya. O üç bayağı yavaş döndü ormanı, ben size söyleyeyim. Ama bota güzel gank atar. Biraz yeni çağıracağım, büyüteceğim topu.
Press one to talk.
Aha adam bozdu bizim şey ama oy karma değilse iyiydi ya. Güzel güzel güzel. Draven'imiz bozuyormuş lan eyle. Dikkat edin giderken bota. Mid'e gidelim. Mid'de biz bozacak bir şey yok. Ay cana bak. Ay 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 onu almamız lazım ama base mi atacak o? Base atacak. Peşini aldık. Tamam biz karma aha atmamış biz. Keselim mi? Zor gibi ama bakalım. Geliyor mu acı? İyi harcadık. İnşallah keseriz çocuğu.
Don't call me a skin.
Öldük lan.
I'm all metal, baby.
Flash'ta duruyormuş adamın.
Bot has disconnected.
Neyse execute oldum ama en azından flash'ını aldık çocuğun. Bunu beklemiyordum. Execute geçtim de adamın e, flash'ı varmış ya. Hiçbir şey harcamamış adam. Dümdüz bota koşacağım. Yani dümdüz gank abi. Sabah akşam gank. Bu çar olayı bu. Bak Mejai'yi alacağız.
I will forward and make my bow roll smooth.
Yüzük aldık. Bu gank atacağız. Ne konuşuyor oğlum bu çar bak. Bir şey saçmalıyor ama neyse. Tamam, koyalım adamın kafasına. Bayağı güçlü geleceğim ya. Wave büyük ama. Bakalım. Aha, aha vurdum çocuğu.
I'm a metal god.
Öldü çocuk. Tamam. Vur oğlum. Güzel. Onu da yakalayabilir miyiz? Aha. Bir şey yok ki skill. Hadi kata. Hadi lan. Öleyim ben, sen kes abi. Sorun değil. Güzel yeter ki çocuk.
Cut the video.
Bıçağı tutacak mı? E düz vuruş. E düz vuruş. Tamam. Katan olduğu yerde oynamıyoruz. Tamam, adam katı bilmiyormuş. Öğrenmiş olduk. Katan olduğu yerde oynamıyoruz arkadaşlar.
That was.
Belli oldu yani. Adam E düz vuruş yapamıyor. Buradan koşalım. Golemi alalım. Ki asist iyi değil early game'de ama iyi ya. Sorun değil. Topta bizim çocuk eziyor. Topa gidebiliriz. Oğlum bıçak tutmadı mı çocuk ya? Nasıl ace yok? Tuttu bıçak. Allah Allah.
I think I step in Malphite pool.
Alalım abi buraya. Tamam.
Overclocking enabled.
Bu biraz şu toplu şeyler de iyi değil şampiyonun ama yapacak bir şey yok. Yani E olmadığı için iyi değil. Oradan bugladık. Şöyle alalım. Mesela bir de gank atılırmış da biraz ormandayım, altı olayım. Bu şekilde gank iyi değil arkadaşlar. Tutturmadan gank atarsanız düşersiniz oyundan. Katıl bakacağım.
All systems functioning.
Hmm, aynen bunu alalım abi. Gragas gelmiş ama. Kaç vuruyor? sekiz yüz. Şu an Smite Q alıyor, okey. Ya suyu keselim ya. Çok gaza geldi. altı olmuş. Oğlum yedik abi. Oğlum hasar yok ki. üç kişi adama sıfır vuruyoruz. Bu nedir ya? Ulti bassın bari, bana bassın ya. Ben ölmem yani. Adam kaçacak mı ya? Buraya. Lan ben alsam yedi kili ya. üç üç kişi adamı zor kestik arkadaşlar. üç kişi.
We devastate them.
Bota koşmam lazım. üç, iki. Ya bu can yeter ya bence. Dax gelsen oğlum. E var mı lan Draven? E yok galiba. Sırsa, sırsak belki dedim de.
Zero one one zero zero zero.
Ha, neyse. Kaçtı adam. Karmana iyi yedik. Yetişemedik. Bence botu bitirelim dümdüz ya. Hız bayağı yavaş kaldık yani. İşte altı olsak iyiydi. Çok az şey farm aldık.
Recalibrating.
Oh yeah.
Oğlum robot sesini kısamıyoruz mu lan bunu? İçeri anlatıyor, tribe sokuyor beni. Şimdi bu altı level gitmemiz lazım galiba adamlara ya. beş level iyi olmadı. Ulti, ultisiz iş yapmıyor şu an. W ıskarsan geçiyor ama ulti olursa sorun olmuyor abi.
Yes.
Dedi Yasuo hasar yemiyor oğlum. Neymiş bu Yasuo ya? Sıfır çocuğa. Kesersiniz. Bir de adam dümdüz kuleye vuruyor. Vuralım ona. Geliyor aşko. Kuleye yardı herif ya. Adam vuruyor ama yani adama vurdum hasar üç yüz. W, Q, E, Auto. Adamın sanki bir milyon armoru varmış gibi. Ne oğlum? Çok garip oyun lan lol. Adama sıfır vurdum resmen. Bildiğin sıfır. Bariyeri kaç onun? Yok mu bariyeri acaba? Koşacağım bir de bir daha ya. Yasuo galiba kesiyor mu? Hayır, suyu kesti. Tamam, okey. Bir an korktum ya su kesecek diye de. Okey okey kesmiş. Aha, Gragas ölmüş ama. İyi gelmiş Gragas abi. Şunu alalım. Biz yani topa gank alabiliriz ama topta çok tip olduğu için zor o.
Kinda
Buradan bota yine devam ya bence. Buradan aha Gragas'ı gördüm abi. Güzel güzel güzel. Gragas var bedava.
Top.
Tamam güzel abi. Ölmem ben buna ya.
Enemy destruction will happen soon.
Tamam güzel. Bunu da alalım. Eksi almamız lazım bizim. Çar vurmuyor. Gıddık gıddık atıyor. Karasat da girebilmişiz aslında maça. Böyle döndürelim abi. Kaç gank attık bilmiyorum ama çok gank. Adam iki arsa bizim altı var abi. Çarın olayı hızlı gank zaten. Durmadan gank atacaksınız abi. Non stop gank. Ama orman dönmeniz lazım bir yandan. Yoksa çok düşersiniz oyundan. Bir izleyelim mi? Topta ne oldu? Öyle ölmüş toptan. Kaç oğlum. Flash atma. Attı flash. Ölecek. Öldü mü? Hmm. Kaçsa kaçardı ya bence. Topa gidelim. Farm alalım. Bu W uçayım oraya. En kötü farm alırız ya. Çok da büyük bir yok ama adam devam ederse bir şey de yapabiliriz yalandan. Bir bakalım. Bizi bozuyor da abi Q'lar. Herkes bozuyor lan bizi. Draven bozuyor. Aatrox bozuyor. Tamam adamı keselim abi. Güzel. Hatalı oynadı. Hemen cezasını kessin fark ettiyseniz.
Super Bob. Prog.
Böcekler almışlar. Okey. Ona yapacak bir şey yok abi. Böyle şuraya W atarsam küçükler de ölüyor. Gördünüz mü? Ama süresi uzun. Bir alalım. Eksik bitti mi? sekiz yüz elli diyor. Bitiremedik eksik. Bot biraz pahalı.
Şuraya alalım abi şöyle. Zınk. Bot gidecek lan. Şey mid gidecek, bot diyorum. Mid kuleye bakan yok. Mid yine bize kaldı. Bunu ultilesem ölmez ama şuradan bir deneyeceğim W ya. Belki alandan bir keseriz çocuğu. Bak, iyi kazıyor kuleyi. Bakalım bir ya.
Processing.
Oha vurdum ha.
I have learned the true value of forty-three.
Ama güzel vurdum. İyi vurdum, iyi vurdum. Çok güzel vurdum çocuğa. on numara vurdum abi. Dön döner mi? Döndüremedik. Neyse alalım bunu. Dönmedi abi. Döndüre virajı alamadık. Lux'ı muteleyim.
Looks like Raptor is back on the menu.
Alalım abi. Abi base'leyebiliriz. Gragas nerede bilmiyorum ama orman dönüyor. Red'i var sonra çalak lan var mı Red'i?
The Rift Wars will return after.
Yok. Golemi çalabiliriz de bence base'leyelim. İtem bitti. Bunun üstüne bir mecai çekelim. Bence koşalım. Tam maske de oldu iki tam ama iki tane maske değişsek oldu yani. Bence Mecai kalsın, maskeyi bitirelim ya. Sanki öleceğim gibi hissediyorum adamlara.
Maybe Legends bot was a bad idea.
O kadar şey dedi yani. Buradan bir tane kamp alsak level alıyoruz. Ha, kamp alayım abi. Level alayım. Lan atamadık şeyi. Şu an dokuz olacağız. Aha Gragas geliyor.
I will now do it.
Şunu alalım abi üç saniye. Tamam güzel level aldık. Q upgrade'lendi. Buradan başlayalım döndürmeye topu. Her yerde çar ya. Sürekli gank atabiliyor abi rahat rahat. Çar bütün bir şeyde map'te gezebiliyor. Ne oldu? Adam bok gibi oynamış buraya galiba. Buraya alalım. E, su geliyor galiba. Keseriz. Ultim geliyor. Burayı keseriz. Tam adam bot lane'i Efe attı gibi ya sanki.
I better respond and
Alalım abi. Yok Yasuo gelmiyor. Yasuo bir, bir kere daha yürüyeceğim ben. Yasuo kataya paramparça ediyor ya. Ne kadar güçlü oğlum Yasuo. Harbi yani her matchup'ı kazanıyor. Char damage yemiyor arkadaşlar. Yani adama vuruyorsunuz vuruyorsunuz adamda can azalmıyor. Gitmiyor can. Ama kata kesebiliyor artık. Güzel. İyi bari.
I need six more R P for Star Guardian Urgot.
Kesebiliyor. Red'i alacağım. Scuttle alabiliriz. Scuttle smite Q atsak tekliyoruz. Smite saklayayım. Kaç vuruyor şu an? bin iki yüz. Okey. Önümüz. Tamam, ölür yanarak. Ne yapıyor? Burada fight var. Aatrox dönmüş oyuna lan.
Do I?
İtem yok.
Do I?
Oynuyor, helal olsun. Baksana tek attım oğlum, bu ne lan? Süper bir şey. Aatrox'a gidebiliriz. Base atmadıysa. Vurursa orada eğer. Yakından döndürsem eğer.
Minyonu yiyeceğim. Ölmek istemiyorum. Tamam, minyon yedim, kaçtım abi. Dive'leyebiliriz bunu. Döneceğim böyle. Dive'a gideceğim. Güzel. Adamların çarları harbi bizim çarı zorluyor ya. Geldim kanka. O zaman o Q atarken ölecek. Güzel. Güzel. Flash attık ya. Mejai'yi andırmış ya. Var mı bir şeyler burada? Varmış. Alalım abi. Adam orman girdiği zaman her şeyi alın.
Grumps get stung.
Smite atmayacağım ya. Bir Q düşüyor zaten. Q'muz olduğu sürece her şeyi alabiliyoruz abi. İşte Smite gibi ya. Dümdüz al gitsin. Şurayı da alalım. Bundan bunu almış ya.
Someone tell those monsters I can't design changes.
Neyse şuradan çıkalım. Bizim Blue'ya gidelim en kötü. Diyeceğim base atalım bence. Buraya alalım. Çünkü burası tekli ya. Daha hızlı ölüyor Q'la beraber. Hmm, Mejai'yi alsak güzel olur ya maske yerine şu an. Çünkü on stack'te flash'ımız yok ama güzel kastık.
I have a bad feeling about this.
Okey. Adamlar ejder almış. Alsın ya. Ejder önemli değil ya şu an.
Funny one.
Dönerse şunu bunu da döneremedik. Bunu da alalım. Aslında sarı botu alsak hoşlan bot nasıl olur acaba? Daha az yuvarlar. Ultim yok, bota gitmem. Işi varsa ora varırız. Şuraya da alalım. on bir olalım. Ulti tek alsın.
Presented by Willum Fa.
At least he didn't say tower dive.
Adam Herald alıyor oyun bitirmek için. Level alamadık yine. Neyse mecbur gideceğiz abi. Şu an fırsatını olarak gank atmamız lazım. Adamlar önde oynuyor şimdi arkadaşlar. Allah ters girdik. Bu işin içeride kaldı ama. Ultimiz beş saniye. dört saniye olduğu için sıkıntı oldu.
Self-destruct.
Tamam, bu öldü. Güzel. Ultisi önemli. Gördünüz mü ultini arkadaşlar? Ulti var ya aşırı aşırı önemli. Az önce ultim gelmese orayı kesemezdik. Şuraya atlayalım abi. Aha Gragas. Like Q smite çaldım bak.
So compelling.
<laughs> Süper bir şey açar.
Gameplay.
Uh-oh, I think his logic circuit's blown.
Aha Yasuo geldi, kaç. Görüşürüz. Aldım biraz. Aha adam ölüme atladı. Aha. Adam ölüme atladı abi, çok güzel. Eyvallah kanka. Sağ ol için. Güzel. Yasuo gelmiyor. Gelirse de kaçarız abi. Bir şey olmaz yani. Şu an çevre çevre gidelim. Scout'la doğru. Oh, mis gibi. Abi çok zevkli lan oynaması bu çarı. Harbi çok zevkli abi. Zınk. Biraz tankta gideceğim arkadaşlar. Yani iki tam A P olacak. Sonra tank gideceğiz. Çünkü full A P de yani iyi olmuyor. Biraz böyle hafif bir tank koysak güzel olur. Zaten itemler can şey, maske de üç yüz can veriyor. Bu dört yüz yedi yüz can artı oynuyorsun. Maske kaça bitiyordu? iki bin yüz pahalı lan. Rusya bu kadar gitsek ne olur? Keser miyiz? Zor gibi ama Katar'a keseriz. Gidelim bakalım.
Gotta get a circuit check.
sekiz yüz K klasiği T R. Zınk abi. Her şeye doyadım adamı, görüyor musun? Her şeye doyadım.
Güzel. Teksimi aldım gidiyorum, görüşürüz. <laughs> Büyük milyon teksimi aldım gidiyorum kardeşim. Allah'a emanet. Şuradan geniş alıp dönersek belki de çok hızlandım ya. <laughs> Döndü güzel. Nice. iki bin yüz oldu. Hadi gidelim. Hadi bunu da alalım, bunu da alalım, bunu da alalım. Smite koyayım. Kit oldum diyor. Belki flash atsa başta özgüven, özgüvenli olduğu için öldü. Benim W flash atsa ölmüyordu. Maske alacağız. Güzel. Ejimart da aldık. Oh, on üç olacağız.
For toxicity.
Şey kesip on üç olabiliriz ya da gankli olabiliriz. Çok fark yaratmaz e, Max ama bakalım. Lux'a manyak gibi oynuyor ya. Bu niye şöyle Lux? Kata fena heyecan yaptı. Kill aldı ya. Çok mutlu şu anda. Oh diyor, kesiyorum adamları diyor. Parmağı aldım bitti. Şimdi patlatayım ben bir ya. Draven A F K mı? F F mi açacak? Değil mi? Çıktım oyundan çocuklar. F F atmayın lan. Burayı kesebilirim ama yine kata var burada ya. Kata ne almış? Ha, Ray ile tek atıyor. on it. Güzel. Çara on itemler alıyorsunuz, dönüyorsun, her şey tek atıyor arkadaşlar. Olayı bu çarın yani. Tek at geç.
Another epic battle without
Şunu da alalım. Yasuo'ya gitmeyeceğim de şu Aatrox'a bir gitmem lazım. Gözüktük ama. Gördü galiba ya. Gördü. Hmm. Gördü abi. Neyse alalım burayı. Farmı da alamıyor ki Char W çökken. Farması aşırı zor şampiyonu. Görüyor musunuz?
Get out of my exploit.
Hı. Ama şeyi W döndürürseniz tek atıyor Wave'e tabii. Bir levelde mesela Wave'e tek atabiliyorsunuz.
Already said that.
Buradan çıkalım. Riskli. Yasuo ne bilmiyorum ama Yasuo birebir iyi oynasa kazanıyor bence Kata'ya karşı ama iyi oynayamıyor. Bu arada keseyim ya. Şimdi bekleyeceğiz. Bileni görelim. Mesela şurada Gragas'ı görelim. Bir şey görelim. Buradan çevirip geleceğiz.
Now I can learn from my move.
Buradan çevirip geleceğim ben. Bir görelim Gragas'ı. Aa, e attı. Yakalarsam keserim. Hmm, yok. Tamam. Tek attım adama. Ona, onu kesemem. Onu kesemem de. Şurayı alırsak level alacağız. Bir koymuş şöyle bir Q smite'a. Zınk.
I am so
Güzel. Oğlum full böyle tempodayız. Fark ettiniz mi?
F.
Gank atıyorum. Bir şey kesiyorum. Gank atıyorum. Bir şey kesiyorum. Durmadan tempodayım yani. Hoppa. W iki oldu. Şu varsa çaldım mı? Şimdi şey alacağız arkadaşlar. Öyle adam zırhı yokmuş. Şuraya atalım bunu. Öyle adam zırhı alıp hızlanacağız. Büyü çalamadık. Bölüm geliyor. Şuradan bir kafa atayım.
Everything is going according to my plan.
Bin gold veriyoruz lan ölürsek ama Mejai var, ölmemem lazım. Buradan bir gideyim bakayım. Biri çıkar illa ki ya. Yok mu kimse var mı? Ya su vardı. Ya su nerede? Ya su ta en üstü çıkmış. Su keser miyiz ya? Yani zor. Deneyelim. Voli T P at adamı.
My strategy is so advanced that The new character, X S.
Ama direkt kill aldım. Direkt kill odaklı, almaya odaklı oynadım abi. Chat yapıyordu büyük ihtimal. Birine sövüyordu. Ben size diyeyim bak. O totağı bırakmış bir sövüşüyorlardı chatte.
Escort.
Hmm. Ne alacağız? Olay ne biliyor musunuz burada?
I am good.
Hızlanmak yani. Şu an olayımız hız. Red alıp şey alalım. Red ve blue alıp gank açacağım sürekli ya. Daha bir şey almayacağım. Orman dönen dönsün. Bunu oynuyoruz abi. Daha o kadar orman dönmeye gerek yok yani. Ben Red'e Blue'yu alayım. Buff'ları. Oynayalım hızlı. yüz A P'miz var. Hıza bakın normal koşma hızıma. dört yüz elli koşuyorum. Normal hızım. Oğlum ne oldu? Efe atmayın lan, dur lan.
Now we have a red circle.
Ben gideyim be.
Looks sweet, it helps us kill faster.
Blue'yu alayım. Hıza baksana abi. yedi yüz otuz sekiz koşuyoruz. Zınk. Oo, güzel viraj aldı. Tamam, şu ejderi de alsak aslında fena koşarız ha. Şu ejderi yok mu yardım ya? Kesene şu ejderi. Tamam. Ejder, ejderi alsanız ejderi. Şuradan ben bir de yürüyeyim bunları ejder alırken. Hmm. At oğlum ejderi. Geliyorum oluş. Hoppa. Selamünaleyküm Yasuo. Yasuo'nun bütün mentali patlattık ya. Kaçamıyor ki. Baksanıza abi. <laughs> Adam hiçbir şey yapamıyor abi. Bunu da keseriz. Aa Draven. Ayıp lan sana. Eyle bozdu bizim ultiyi. İyi oynadı V P Draven. Çocuk harbi iyi oynadı arkadaşlar. bin üç yüz diyor. Bunu alıyorsunuz. Oto atak atarken de vuruyor. Bu slow atıyor muydu oto atağı? Hmm. Yok. Arttırmıyor ama kırık mumun sıfırda çıkıyor. Yani bununla beraber bunu aldıktan sonra bunu fullleyince beş yüz koşuyoruz normal galiba. beş yüz yakın koşuyoruz. W daha hızlı çeviriyoruz. Daha tank oluyor. Canımız üç K. Onun canı iki bin yedi yüz seksen. Bizimki üç bin abi. Canımız bayağı fazla yani. Ulti bir de kalkan veriyor. Ulti de bir K işaret veriyor. Can dört bin canımız var diyelim. Burada hmm, kaç üç yüz can veriyor. Yani dört bin iki yüz falan canımız oluyor toplamda. Aldığımız canla kalkanla beraber dört bin iki yüz can tutmuş oluyoruz toplamda yani. Gibi gibi. Şimdi bakalım hızımıza bir. Şuna çıkalım hızlıca. Bence W'ye çıkalım, bir daha çevireceğiz zaten. yedi yüz otuz sekizden son hızımız sekiz yüz dokuz yüz. Ne oldu lan? dokuz yüz dokuz oldu hızımız. Bagalık mı oyun oğlum? Bir tane o kadar artıyor mu ya? Kaç koşuyoruz? dört yüz seksen beş.
Intelligence la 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 here.
Bayağı arttı. Dur bakalım deneyeceğim. Draven vurmamız lazım ama arkadaşlar. Draven, Draven, Draven. Ben çevireyim. Geliyorum abi. Draven E'si bozuyor bizi ama. Hah, gel al oluş buraya. Tamam. Güzel. Çözdük Draven tek yedi. Koşalım abi şimdi bir daha.
Hold on to your
Şey bunu yapacağız. Çevireceğiz, keseceğiz. Şimdi Yasuo var orada. Yasuo'yu çevirelim buradan hızlıca. Ulti keserim. Normal keserim. Ulti keserim. Şunu hızlanacağız abi. Sık.
Oo, bum. Olay bu abi. İki tane kili aldık dümdüz bak. Dümdüz iki kili çektik aradan.
Routines.
Adamlar hiçbir şey yapamıyor. Pislik ya. Ha on altı olacağız. Ulti tek atacak.
Diving.
Ulti kaç vuruyor on altıda? bin sekiz yüz vuruyor şu an. Şimdi kaç vuruyor? iki bin yüz sekiz. Oğlum çok şöyle üç yüz hasar oynuyor lan. üç yüz hasar oynuyor. üç yüz abi. üç yüz çok bir şey oynamıyor. Geliyorum. Geliyorum. Allah belanı vermedi Draven. Ha çok gıcık oldu Draven ya. Bu işi kesersen oğlum görüşürüz. Bir daha döndüreceğim.
I can't be scripted because I'm a
Kata teleport attı. Allah. Keser herkes o şimdi orada ya. Geldim kata geldim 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 geldim. Zınk. Oha ne vurdum oğlum, hasara bak. Tek attım. Aha lazer öldük.
one one zero.
Kral süper lazer öldük abi. Güzeldi. En son da abi Thornmail alacağız. Thornmail en son. Yani dümdüz tank gidiyorsunuz. İki tane A P bir Mejai. Mejai'de çok kasamazsanız hani Zhonya alabilirsiniz. Mejai yerine en son. O da şey hani böyle içeride kaldın, ultiyi bastın, öleceğim. Bas Zhonya abi. Adama küçük bir bait at adamlara. Adam çünkü Nunu'yu da Zhonya beklemez genelde yani. Çok tank olduğu için çar. Çok beklenmeyen bir şey item. O anlabilir ya da ne anlayabilir başka? Başka bir şey anlamaz ya bence. En çok bu anlar yani. Bu bu güzel, beğendim ben. Şu item buff'lı olduğu için çok tank olduk early bir game'de. Öldüremediler zaten. Çok az öldük. Güzel istiyor.